Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Far Cry 4 bölüm 1'e hoş geldiniz. Aslında bu seriye başlamayacaktım. Sonra Far Cry 4 harbiden oyun kendi içine çektiğini fark ettim Far Cry 4'ün ve yine tabii ki ilk bölümden başlamayacağım. Kendim biraz oynadım, oradan başlayacağım. Ya serbest dolaşmak inanılmaz zevkli. Hayatımda hiç bu kadar serbest dolaşmayı sevmemiştim. Hiçbir oyunda, Assassin's Creed'de, Call of Duty'de zaten full görev serbest dolaşamıyorsun. Görev alanının dışına çıkıyorsun. Yani Assassin's Creed'de falan hiç sevmemiştim. En sevdiğim oyun bu. Yani dışarıda gezinme açısından en sevdiğim oyun bu oldu. Başlıyoruz. Pardon. Evet, şimdi başlıyor. Bu seferki kötü karakter Pagan Min. Tipi hiç kötü değil. Kendisi hiç kötü gibi gözükmüyor. Bilmiyorum. Şu bir de Bell Tower'lar var. Onları yok ediyorsunuz. Bir dakika, hemen geldim. Veya gitmeyeceğim. Çünkü kardeşim geldi. Şimdi bağıracak yine. Ben de ona bağıracağım. Aa! Bir dakika. Şu bizden. Evet, şu bizden. Bu ne? Görev. Kabul ediyorum. Oynayacağım. Yan görev herhalde. Armored Escort. Bir dakika. Bir dakika. Önce o Armored Escort'tan önce binecek miyim bu arabaya? Ananızın alayınıza. Nereye gideceğim? Bir de arabasız gideceğiz ya. Bir de kurt var. Ha, öldürdüm. Kurt değildi o ya. Aynen, kurt değildi. Başka bir hayvandı ama. 3000 kayrat parası 146.000 oldu. Hadi 1 milyona ulaşacağız. O bu ne? Bir dakika, ben eski silahım nerede benim? Alamıyor mu? Ha, var mı? Tam. Oo, çok iyi. Bir dakika. Truck diyor. Bunu mu patlatacağız? Bunu mu patlatacağız? Oha, patlattım. Ha, bir de bunu patlatacağız. Ana. Oğlum ben senin gücünü açıyor. Ana. Geber bir.
Abi ne yapacağım? Truck. Ha tam patlamamış. Aa çok iyi. Görev hep failed. Ha biz otobüsü koruyacakmışız zaten. Malım ben. Harbiden malım. Oğlum ben amaçsızım ya. Tamam arkadaşlar, özür dilerim. Otobüsü koruyacakmışız. Ben bir dakika search. Bir dakika, geliyorlar mı? Ha süreceğiz herhalde bunu. Süremiyoruz. Bir dakika. Bir de süremiyoruz. Ne yapacağım ya? Bu evimi bombalayacağım. Aa bir dakika. Vay. Hiç zarar gelmedi eve. Of kapıya bak be. Bomba atsak patlamıyor. Ama iyi espriydi bak. Bunu da aldım, tamam hadi. Hadi. Hiç kimse gelmiyor. Şuraya mı ateş edeceğiz? Abi ne yapacağız ya? Bekle. Üstüne mi? Aa üstüne tırmanıyoruz. Oha gidiyor. Woo! Yalnız çok yavaşız ya. Uf anam. Ah. Nişan alamıyorum. Şerefsiz. Ne bana sıkıyorsun? Ne bana sıkıyorsun oğlum? Ne ayaksınız lan siz, ne ayak? Anam. Lan öldürme beni. Hayvan. Abi nereden vuruyor ya? Şuna bak. Abi sniper. Olmuyor ya. Sniper vuramam ben oradaki. Abi oyunda hem nişanım iyi değil. Hem de kendim yani dıtım. Şöyle düşmanları belirleyelim. Hayır. Çık. Ha, nişan aldım. We for the chance. Abi vuramıyorum, bu ne?
Hadi gel yine. Neyse ya, onu boş ver. Bu kadar da uzaktan vuramaz. Evet. Kamyonun biraz canı gitti olsun. File mi ateş edeceğiz? Ha bu da. Merhaba, merhaba, merhaba. Aa, fili öldüreceğim. Ölmedi. O sana da selamünaleyküm. Sana da. Mermi bitti. Bunda mermisi bitti. <gasps> Ulan bittik ya. Bekle, bu ne? Ah, fırlatamıyor muyuz bunu? Ulan sizin var ya, alayınızı ederim. Senin var ya senin. Senin alayına ederim. Gel lan buraya, gel lan. Öldürdüm bak. Oğlum bu ne? Gel lan sen. Ah! Şerefsiz. Ulan sizin ben ağız bölgenizi artık ne yapayım bilmiyorum. Abi bu ne, çok zor ya. Of, çok iyi vurdum. Hah bacağını. Ha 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 ha. Ha, çok iyi vurdum. Ha! Anam. Oğlum kamyonu patlatacağım. Ben patlatacağım ha. Dur bekle. We for when the Aa burada bak. Burada bizi tuzak kuruyorlardı burada. Burada bizi. Neredesiniz lan? Bekle. Bir dahaki yoldakilere öyle garip bir cümle oldu. Ha. Şunları mesela taramalıyla. Mermisi mi yok bunun? Yok, var. Yeni nişan alamıyorum.
Hadi onu da öldür. Aferin sana. Hah. Hah, nişan alabiliyorum. Hayır. Hayır, hayır. Hayır, silah değiştir. Hah, bittin lan sen şerefsiz. Gel hah. Gelin lan siz. Gel oğlum gel. Hah. Gel. Adam olacak mısın? Olacak mısın adam? Oğlum bu ne, atamıyor muyum? Lan sür. Hızlı sür ama. Ben vuramıyorum sizi. Ay ya, kötü oldu biraz bak. O en sonuncusu kötüydü biraz. Abi bizim asker. Selam. <gasps> Vurduk lan. Oha, bizi niye vuruyor? Ne yaptık oğlum? Lan, lan gel lan şerefsiz. Heh, sen kime artistlik yapıyorsun? Ha? Bak bu bize saldır. Vay! Oha, bizim adamlarımız ihanet etti bize. Ya görevi tamamladım. Sıkıntı değil benim için. Oha! Oha tarıyor. Aa, neyse parayı aldık ya. Bunları vururum. Sıkıntı değil. Hiç değil. Hem de hiç, very very hiç. Nasıldı lan o laf? Bin lan şuna, bin. Bin. Ya oğlum gel, ağzına tükürdüm. Mermi de alamıyorum zaten. Oğlum sen kim o? Hadi ya. Ulan tarama 2 saniye şerefsiz. Kıza bak tipine. Tam görevi tamamladık, o önemli. Oğlum yalnız burada adam bırakmadık lan. O kötü bak. O kötü oldu. Neyse ha, patlatabilirim. Parayı geri almaz herhalde. Before when the chance. Çok saçmaymış oyun ya. Onu satayım, korktum bir an. Search Jack Jerky. Abi bilmediğim bilmediğim şeyler var ya. Jack Jerky ne?
Oh, we for when the chances. Öleceğim. I only you. Uuu, havalı. Şimdi. Oh, şöyle molotof atacağım gelene. Only. Aha, yandı lan herhalde gerçekten. Kötüyüm ben. Ha, şurada bir kamyon var, onu patlatacağım. Neyse ya da böyle süreceğim. We for when. Yok. Bir dakika, az önceki neydi? Ha şu. Ha, hayır, o değil, o değil. O değil ha. Az önce çıktı ha bu. Bu ne lan? Bu ne? Ha, bıçakmış. Bıçak. Bıçak. Şu el bombası atalım biraz da. Wow, görevi tamamlamanın zevki ve sonra askerlerimi öldürme, kendi askerlerimizi. Şu eve atalım bombayı. Aa! Aa, kayıttaymışız lan. Oğlum harbiden şu anda farkında değilim herhalde <gasps> Aylar geliyor ve faha bir dakika. Lan bende bomba yok. Ana. Et atacağım ben de. Et miydi? Deri. Boşver, deri de atmayalım. Onlara deri bile değmez. O nasıl cümleydi lan? Deri bile değmez. Bir dakika, aslında sıfır deri var gibi gözüküyor. Elimizde bir deri var. Çok mantıklıyım. Aa, 14 dakika olmuş. Çok değil ya. O bir dakika, renderlamak çok zor oluyor. Neyse arkadaşlar, bu kadar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay, görüşürüz. Bir dakika, en son şu görev yerine bir bomba atayım da. Neyse görüşürüz.